Simülasyon Türk'e hoş geldiniz. Geçtiğimiz haftalarda SpinTires için bir mod yayınlanmıştı bildiğiniz gibi. Unimog U bin altı yüz elli. Bunun videosunu çekmiştik. Ve Steam atölyesinde paylaşılan ilk Türk moduydu SpinTires için. Çağatay Çilesiz tarafından yapılmıştı bildiğiniz gibi. Bu mod arkadaşlar an itibariyle yaklaşık yirmi bin kişiye ulaşmış durumda. Şurada e, tekil ziyaretçi, mevcut abone ve mevcut favorileri falan görebiliyorsunuz. Mevcut abone şu an on dokuz bin üç yüz yetmiş üç. Ve bu on dokuz bin kişi şu an bu moda abone ve Spin Tires'ta kullanıyor veya modlar e, ekranında orada duruyor, bekliyor. Ya bu videoyu aslında ben, yani bu haberi, bu gelişmeyi, bu önemli gelişmeyi, bu önemli başarıyı ben normalde haber olarak yazacaktım fakat mod güncellendi. Burada bizim videomuzu görüyorsunuz. E, ekledi. E, orada sürücü falan yoktu. O nedenle ben yeniden bir video çekeyim dedim. Hem de kar modunda e, aracı test edelim bir daha. Ben bayağı oynadım aracı. Bayağı kullandım böyle her yerde. E, yani şu an önemli bir başarı var arkadaşlar. Ben bunu göstermek istiyorum çünkü normal paylaşımda modunuz çok daha az kişiye ulaşıyor. Yani korsan kullanıcılar olabilir, şey olabilir. E T S iki dahil ediyorum buna. Ee, bir orada bir e, kontrolsüzlük var. Orada kontrol edemiyorsunuz e, paylaşımları, açıklamaları e, siz yazamıyorsunuz, başkası yazıyor. E, indirme bağlantıları değiştiriliyor. Para kazanacaksınız, o, o şeyden kazanamıyorsunuz. Ve bir sürü şey oluyor arkadaşlar. Ama Steam Atölyesi'nde böyle şeyler yok. SpinTires için şu an Steam Atölyesi yani büyük bir nimet ve çok güzel şekilde ç- çalışıyor. Her ne kadar ne henüz şu an başlangıç aşamasında olsa dahi, yani editör programı güncelleniyor. Bir sürü şey ekleniyor filan. Yani şu an bu mod on dokuz binden fazla kişiye ulaşmış durumda. Ben şaşırdım. Çünkü SpinTires'ın bu kadar çok şeyi yok. Ee, yani inanılmaz bir kitlesi var fakat e, böyle bir modun, gerçi Mercedes-Benz, Mercedes-Benz markası sonuçta Unimog ve herkesin bildiği askerde, yani genel olarak orduda kullandığı araçlardan biri. Ya bu çok büyük bir başarı yani, ben e, abartmıyorum, bak bunu abartmıyorum. Yani bu herkese örnek olsun. Çünkü e, yaptığınız böyle güzel bir çalışma e, bir anda on dokuz bin kişiye ulaşıyor. Bir haftalık süreçte. Yani eğer gördüğünüz zaman sürekli ben yazdım buraya e, yorumlarımda. Hani sürekli arttı. on bir K'ydı bak, on bir, yirmi beş Aralık'ta on bir K oldu ya. Böyle bir şey var mı? beş günde. Böyle bir şey yok. Ee, yani bu Steam Atölyesi'nin gücü.
Ben şimdi abone olacağım tekrardan. Modu indireceğim yani göstermek için. otuz iki megabayt indirecek. İlk sürümde dediğim, dediğimiz gibi hani sürücü karakteri yoktu. Video öyle çekmiştik. Şimdi yirmi bir Aralık'taki güncellemeyle o eklenmişti. Ee, şimdi tekrardan arkadaşlar, e, oyuna ekleyeceğiz. Kar modunu test edeceğiz. Ben abone oluyorum. Ve buradan indirecek şimdi. Ya çok, e, valla yani harika bir özellik oldu. Şimdi bu Euro Truck Simulator ikiye de gelecek arkadaşlar. Zaten birçok simülasyon oyunu da var. Hani bazı oyunlarda var diyelim. Evet, şu an oyuna girdim arkadaşlar. Oyna diyeceğim. Ee, yeni bir haritada ya da var olan bir haritada yapacağız. Şimdi modları yönet dersek burada bir sürü mod çıkacak. Bunlar buradan kalkmıyor. Ee, yani ya da şu an bu liste gerçekten iyi değil. Ee, biraz daha böyle hani Steam Atölyesi'nin o fotoğrafı eklenirse, yani bu modları yönet kısmındaki, yani yok araç seçerken gördüğümüz bir ekran var ya, öyle bir şey gelirse daha iyi olur. E T S ikide öyle biliyorsunuz. Şimdi buradan e, modu bulmam gerekiyor. Arama olayı da yok. E, dükkan göz at dersem şey yapar oradan. Dur bir dakika, bulacağım hemen. Ha, yok yok tamam, bir dakika, kurulu modlar zaten geldi de. Bu aslında bak dur bir dakika, şunu da söyleyelim. Burada bir karışıklık oluyor. Bu böyle daha önce böyle değildi ama e, ya benim hani abone olduğum tüm modları buradan kaldırmıyor ya da e, tüm modları burada varsayılan olarak listeliyor. E, çünkü bu direkt Steam atölyesine bağlanıyor. Buradan e, sağa taşıdığınızda indiriyor burada. Her neyse ya tamam. E, Unimog U bin altı yüz elli modumuz kurulu arkadaşlar. Tepe haritasında oynayabiliriz. Tepe haritası değişmiş, güncellenmiş. E, geçen kuzenle oynadık. Şimdi e, buradan Unimog U bin altı yüz elliyi seçelim. A dört yüz altmış dokuz kalsın, fark etmez bizim için. E, oyuna başla diyeceğiz. Evet, geldik arkadaşlar. Kar yağıyor. E, kar modu biliyorsunuz eklemiştik. Onu da sitemizde paylaşmıştık. Yine video açıklamasında onun bağlantısını veririz. Artık yeni yıldayız. Yani iki bin on altıya girdik arkadaşlar ve ilk videomuz zaten Spin Tires'tan oldu. Kısa bir video çektim. E, o Kamaz Mongo'ya e, iki tane A, yani U A Z dört yüz altmış dokuz yükledim. Şimdi e, karakteri görüyorsunuz. E, artık eklenmiş durumda. E, araç modeli şimdi ona ait olduğundan, Çağatay Çilesiz'e ait olduğundan e, o da önemli bir başarı. Son-, sonuçta kendi modelini aktarıyorsun oraya. Kendi yaptığın şeyi aktarıyorsun. Yani herhangi bir düzeltme falan yapmıyorsun. E, o yüzden, e, yani bu başarı zaten gelmek zorundaydı, biliyor musunuz? Yani gelmek zorundaydı bu başarı. Şimdi, e, şöyle Arkanıza kasa ekleyebiliyorsunuz. dört yüz litre, üç yüz onarım puanı, bir garaj puanı taşıyor. Bu iyi bir şey. Hani dört kez giderseniz gelirsiniz oraya şeye. Ya da arkaya bir garaj puanı daha alırsınız. iki puan, üç puan olur da tekrar gitmeniz gerekir sonra. Yani şu şekilde arkaya e, bunu takacaksınız arkadaşlar. Bu şart. Tamam mı? Daha sonra arkaya tomruk yükleyeceksiniz. Açık kasa römork takıyorsunuz. Küçük kasa. Veya garajı açacaksınız, diğer garajı. E, garaj puanı olan römorku. Daha sonra ya da teknik bir araç şeyde kullanacaksınız. Yani teknik yardımda, mazot yardımı, herhangi bir diğer bir konvoya kullanacaksanız multiplayer'de mesela e, şöyle e, doğru, şunu şöyle göstereyim, ekleyelim. Şöyle römorku ekliyorsunuz arkadaşlar. E, biz ne yapalım? Hani şimdi garajı açmaya gidelim. E, tabii ki de açılmayacak. Garaj kartı kullanırsak şöyle gidelim. Takviyeli vites karda benim işime yarıyor ya. Ya da farklı bir yükü, yükü aldığınızda mesela ben o şeyi yüklemiştim ya. Diğer Kamaz Mongol hani araba taşımıştım. Orada gerçekten çok işime yarıyor çünkü yük sallanıyor, hani düşebilir arabalar. E, yavaş yavaş kalkmanız gerekiyor. Takviyeli vites orada çok işime yarıyor. Birisi yorumlarda falan belirtmiş de ben onu kullandım. Öyle de kullandım ama videoda e, gerek yok. Bir de test ediyorum ya, onu öyle çektim. Yani bu yoldan gidersem nasıl, e, ne kadar sallanır yani o şey yapmışım. Çünkü biraz da o dorsenin üzerinde, römorkun üzerinde, kasanın üzerinde bir şeylik var. Bir çekim e, gücü var sanki, yani e, araç pek devrilmiyor. Şu an tepe haritasında ilerliyoruz arkadaşlar. Bir artıya kolayca atabilirsiniz ya. Araç e, şey değil. Bunun farklı versiyonları da olabilir. Hatta hani konuştuk zaten, askeri skill e, o eklenebilir. E, farklı şeyler, kasalar gelebilir zaten. Daha uzun versiyonu gelebilir. Yapar onları. Eğer devam edecekse. E, yani birkaç şeyde uğraşıyor zaten. SpinTires editöründe görüyorum ben. Bu arada tekrardan belirtelim. SpinTires Editor programı sadece araç modlarını destekliyordu. Fakat artık harita yapımı da destekliyor. Yani harita modları, modları da çıkacak artık Steam atölyesinde, bilmiyorum orada paylaşılacak mı da SpinTires e, için artık daha iyi harita modları paylaşılacak. E, Ve bu editör programı yeni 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 çözüldüğü için arkadaşlar biraz bazı şeyler geç oluyor elbette. Hani yeni çözüldüğü için demeyelim. Geliştiriliyor bir yandan, e, malum. E, o yüzden e, bir hata varsa e, yapımcı, herkesi dahil ediyorum buraya. Onu çözemiyor yani, onu yapamıyor. E, mecburen bir şey eksik çıkıyor ya da gerekli eğitim yok yani, o da önemli bir etken şu an. Ama e, tabii ki de ilk başlayanlar, ilk e, şey yapanlar elbette farklı olacak. Burada daha önce yoktu bu taşlar. Ya artacak hani, e, bu programları kullanmanız e, çok faydalı olacaktır. Çünkü E T S ikide biliyoruz hani mod yapımını burada biliyoruz. E, bu işler giderek profesyonelleşiyor. E, mod yap-, yapan arkadaş artık bir oyun geliştiricisidir. Bu oyunun geliştiricisidir diyelim. Böyle böyle, e, bu programlara aşina oluyorsunuz, öğreniyorsunuz ve ileride hani belki böyle bir kariyer hedefliyorsunuz, zaten çoktan başlamanız gerekiyor. Bu arada mantarları görüyorsunuz. Mantarları başarım var. elli tane mantarı ezdiğinizde bir başarım kazanıyorsunuz. Ben de şu an yedi tane mantar ezilmiş durumda. Ben bilerek yapmadım onu. Videoda yapacağım yine. Ya ben şimdi girdim oyuna, oynayacağım yani. E, kusura bakmasın kimse. Hani çok uzun bir video zannedeceksiniz. Başta öyle konuştuk, modu anlattık ama bir görelim ya. Arabayı test edelim böyle biraz. O video hani, e, bence pek şey iyi olmadı ama ya güzel hani bak şimdi şu an bu mod, e, bizim olunca sanki böyle bir şey geliyor değil mi? E, bir kullanma, e, zorunluluğu geliyor böyle bir, üzerine bir sorumluluk biniyor sanki. Umarım, e, yeni arkadaşlar da mod yapmaya başlar. Var, e, var, var, onlar var. E, gelecektir. Hani biz de sonuna kadar destekleriz. Her şekilde, e, hiç kimse hani ben, e, mod yapacağım da beğenilmeyecek ya da kim indirecek falan demesin. Burada amaç geliştirmek, öğrenmek. E, yani dün akşam Truck Sim, Truck Simulation on altı var biliyorsunuz. Orada bir video çektim, hani kısa bir şey, bilgisayarda oynayabildim. Hani bir program yardımıyla oynadım. O videoyu yükledim ama yani o modu ben yani oyunu tam mobilde oyun oynaman, oynanmaz yani. Mobilde araç simülasyonu arkadaşlar eziyettir. Olmaz yani, kimse e, demesin bana oluyor mu oluyor, eziyettir. E, belki hani tamam, e, kontrolleri atarsınız, e, bir şeyler kurcalarsınız, yaparsınız ama eziyettir. Çünkü daha iyisi varken bilgisayar tabii hani şimdi bilgisayarım yetmez diyenler olabilir, telefonum iyidir. Tabii telefona dört bin lira verip e, haliyle adam e, ne yapacak bilgisayarda hani.
Mecburen telefonda oynamak zorunda. Ha, telefonlar çok e, gelişiyor. Ben de şimdi yeni yılda işte telefon almak zorundayım artık. Yani alacağım telefon zaten benim e, laptop kadar şeyi, gücü. Yani öyle bir şey de var biliyorsunuz. E, daha da büyüyecek. Ama hani küçük ekran olduğundan e, zor. E, bu simülasyon, araç simülasyonları zor. Yani onu söyleyeyim sadece. Diğerleri elbette farklı oyunlar olduğundan sıkıntı olmuyor ama araç simülasyon dediğinizde birçok fonksiyon için iş, iş, işin içerisine giriyor ve e, kontrol etmesi zor. O nedenle e, yani biraz eziyet. Evet, arkadaki kasa da gitti arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi, dımdızlak kaldık böyle. Hayır, garaj da açılmadı. Sıkıntı o yani. Bir dakika şu e, evet. Ya bu başka bir e, römorku takabiliyorsunuz arkanıza. Bir de kar modu olunca şimdi e, insan sabit kasa üç yüz puan. Hasarım yok ya. Şimdi Edirne'de kar var. E, Edirne'de kar var arkadaşlar. Ciddi bir kar var. Araba yatıyor öyle. E, römorku sökelim arkadaşlar. Ya bu arabalar eskiden gitmiyordu ya. <laughs> Vallahi sonra düzelttiler. Evet. Şu diğer tarafta bir yol var ya. Tomruk şeyine iniyor. Oraya bir gidelim biz ya. Bak şimdi böyle bağlayabiliyorsunuz başka bir römorku. Tabii e, bu yüklü mü ya? Aa, yüklü. Bu kadar mı alıyordu? altı yüz litre mi alıyordu bu? Şurada e, kaput kamerası. Kokpiti ayarlamamış. Ya henüz kokpit kamerası gelmediği için e, pek bir önemi yok ya. İçeriden de bir şey fark etmiyor yani. Sonuçta e, bazen iyi olmayabiliyor da bu modelde iyi olur ya. Sonuçta model ona ait. Hani baksan kabin e, görüyorsunuz. Şey e, ya kokpit kamerası ne zaman gelecek derseniz peki e, bence artık <laughs> gelmeli zaten de. E, SpinTires editörünü bak hallettiler. E, harita yapımı eklendi ya, araç editörü falan. Bence e, gelir ya. Hani bu önümüzdeki birkaç ay içerisinde kokpit kamerasının gelmesi gerekiyor. Yani o destek var, hani e, direksiyon dönebiliyor artık, e, göstergeler çalışıyor filan. Yani kapılar bile açılabiliyor yani öyle bir özellik var biliyorsunuz. Ama İşte kabin kamerası artık ne yapar bilemem de. Yani bir, bir sorun oluşturuyorsa, çünkü ciddi problemler de var. Yani bir yandan oyun motoruyla uğraşıyorlar, bir yandan, e, adamlar oyunu düzeltmeye çalışıyorlar. Çok acayip şeyler var. Zaten hep söyledik size bunları. Ya ben yani kokpit kamerası birçok şey değiştirecek. Umarım onun yanında bir sürü özellik de gelir, hani böyle onu güzelleştirecek şeyler. Çünkü kokpit kamerasından bu bak, yani bu, yani burada gitmek, yemin ediyorum yani size öyle bir şey yaşatacak ki Ka- kameranın sallanması böyle. Yani acayip şeyler yaşayacağız ya. Böyle bir şey yok yani bak. Yok. Kuzenle oynadık biz. Yani kuzen şaşırdı böyle bir oyuna. Bir de ben şimdi o oturduğu için burada direksiyonla dışa, yatağın üzerinden izliyorum onu. Bir farklı d-, hissediyorum. Hani böyle daha önce yani tek başına oynuyorsun ya yani odada. E, tek başına uğraşıyorsun. Masada sen ot-, oturuyorsun filan. E, kimse görmüyor seni. Yani dışarıdan nasıl görünüyor monitör, oyun nasıl görünüyor, başkası ne tarz, ne nasıl bir e, tepki gösteriyor filan, nasıl duruyor onu bilmiyordum. E, yani onu gördüm, şaşırdım. Hani bu oyunu oynaması gereken, öğrenmesi gereken o kadar çok insan var ki ne yazık ki belli bir kitleye yani hitap etmek zorunda kalıyorsunuz. Hani bu başarı değil aslında. Başarı hani farklı, daha farklı, hani alakası olan bir adama ulaşmak bu işle. Ve kaldık. Ay gidiyor. Şuradan aşağı inelim. Bu sağdan geçip orada da bitireceğim. Bir oynanış videosu oldu. Bu mantarı da ezelim. Ezdik. Diğerini ezersek dokuz olacak arkadaşlar. on mon oldu ama. Kazayla, kazayla bitirmeyelim de o başarımı. Video <laughs> şey olmasın. Araç çok süper ya. Ee, yani her türlü gidiyor zaten. Normalde bu dorseyi e, bilirsiniz hani çekmez her şey. E, yüksek şasi olunca araçta ve kısa da olunca hani kolaylıkla her yerden gidebiliyor. Hani buradan da girebilirim. E, sıkıntı olmaz ya. Birle gidiyoruz sonuçta. Hızlı gidersek patinaj çekmeye başlar.
Kar modu etki ediyor mu diyenler olmuş. Kar modu arkadaşlar e, ya bilmiyorum, bir etkisi var sanki ama söz konusu SpinTires olunca zaten e, kaplamalar değişince sanki zaten normalde kayan batan araçlar kar modunda daha da bir farklı oluyor sanki, öyle bir durum var. Hani bir etkisi var gibi ama yani ne, ne diyeyim bilmiyorum yani. E, mod dosyalarında farklı şeyler de vardı. Ya bu yağın şeyin bir faydası yok. O kaplama da ya o öyle bir efekt. Ama e, şu beyaz örtü hani toz olabilir, şey olabilir. Yani bir şeyi de değiştirmişler. Daha önce de çıkmış, çekmiştim videosunu çok önceden. Evet, buraya geldik. Keresteci abilerimizin yanına ama kimse yok tabii burada. İncin top oynuyor. Ben burada videoyu bitireceğim. Ee, bu moda mutlaka abone olun hala olmadıysanız. Ve SpinTires şu an yirmi iki buçuk T L Steam'de arkadaşlar. Hala satın almayan varsa yani artık satın alın diyebilirim. Herhangi bir sıkıntısı kalmadı ve geliştiriliyor yani. Artık her şey belli e, durumda, e, kesin ve net geliştirmek zorunda. Düzelttiler yani, kurtardılar paçayı. E, çok da sevindik. E, rahat rahat oynuyoruz, giriyoruz. Bütün modları deniyoruz. Bir sürü mod var Steam Atölyesi'nde. Hepsini tek tek deneyin. Bunu deneyin öncelikli olarak. Bunu kullanın yardımcı araç olarak, e, herhangi bir şey yapacaksınız. Bir simülasyon modunda oynuyorsanız. Zaten şart simülasyon modunda oynarken böyle bir aracın olması. Size yakıt taşır, onarım puanı taşır. E, tekrar yapımcıyı buradan tebrik edelim. Teşekkür edelim. E, yani devamını bekliyoruz. Hem ondan hem de başkalarından yeni SpinTires modlarını bekliyoruz. Her türlü desteği de vereceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.